Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz yani, geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemezsen, sussam, sussan, sussak. Susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak, sormasak birbirimize sebebini, sarılsam, sarılsan, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak. Ama anlasak ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya. Hani diyorum, olsa ne vardı?